Herkese merhabalar, sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. En sevdiğim keki en sevdiğim kalıpta yapacağım. Çok merak ediyordum bu kalıbı çünkü keklerin görüntüsü gerçekten muhteşem oluyor bu kalıpta. Sağ olsun Asya arkadaş doğum günümde hediye olarak göndermiş. Ben de çok vakit kaybetmeden bu harika kalıbı denedim. Sonuç mükemmeldi. Böyle bir kalıbınız varsa bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sonucu mükemmel oluyor. Tabii püf noktalarına da dikkat edersiniz eğer. Lafı fazla uzatmıyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Çırpma kabına oda sıcaklığında beklemiş dört adet yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı ve iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. E, mikserle böyle yaklaşık beş dakika kadar çırpıyorum. Böyle o sarılıktan hiç eser kalmayacak. Gördüğünüz gibi böyle bembeyaz bir görüntü olacak. Daha sonra üzerine bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Kullandığım su bardak ölçüsü iki yüz mililitre. Bir paket vanilya ilave edip biraz daha çırpıyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve bir su bardağı unu eleyerek ekliyorum. Tabii eklerken de böyle e, mutfakta kaçınılmaz olan aksiliklerden birini yaşıyorum. Kabartma tozu ve unu da eledikten sonra mikserle bir iki dakika kadar çırpıyorum. Un sıvı karışımın içerisinde tamamen kaybolacak. Şimdi bu karışımı ikiye bölüyorum. Böyle göz kararı eşit bir şekilde böleceğim. Bir tanesine kakao ekleyeceğim. Bir tanesine tekrar yine un ilave edeceğim. Karışımın birine üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. Böyle ilk kaşık biraz tepeleme doluydu ama geri kalan iki kaşık çok dolu değildi. Yani tepeleme olmasa iyi olur. üç yemek kaşığı da kakao ekliyorum bir karışıma. Kakao eklediğim karışımı kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra da hızlı bir şekilde çırpıyorum. Bu işlemi isterseniz mikserle de yapabilirsiniz ama tavsiyem mikserle yapacak olursanız ilk önce beyaz karışımı, daha sonra kakaolu karışımı yapın. Çünkü bazen dalgınlık oluyor. Böyle ilk önce kakaolu karışımı çırpıp daha sonra beyazı çırpmak için mikserin uçlarını yıkamak zorunda kalıyorsun. Öyle bir karışıklık olmasın diye garantiye aldım ve kaşıkla çırptım. Ee, beyazı da mikserle çırptım. Şimdi de kalıbı tereyağla yağlayacağım. Mutlaka ama mutlaka tereyağla yağlayın kalıbınızı. Keklerdeki püf nokta yumurtanın oda sıcaklığında olması, iyi çırpılması ve kalıbın e, tereyağla yağlanması. Bu benim keklerimdeki püf noktalar. Belki e, farklı tariflerde farklı püf noktalar vardır. Bunlara dikkatli bir şekilde uygularsanız Eminim sonuç çok güzel olacak. Her tarafını böyle tereyağla yağladım ve fırça yardımıyla yaptım. Çünkü fırçayla daha kolay oluyor. Bu kesiklerin aralarına da kolay bir şekilde sürülüyor tereyağı. Ve şimdi de biraz beyaz karışımdan, biraz kakao karışımdan döküyorum. Bu işlemi her iki hamur bitinceye kadar devam ediyorum. Ara sıra da böyle kalıbı sağa sola hareket ettiriyorum ki eşit bir şekilde dağılsın e, renkler. Kek fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece üç yüz elli Fahrenheit fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişiriyoruz. Böyle kürdan testi yapın. Özellikle orta kısmına. Kürdan temiz çıkarsa kekimiz pişmiştir. Fırından alıyorum ve, e, yaklaşık yirmi otuz dakika sonra da böyle bu şekilde ters çevirdim. Tabağı ters çevirmeden önce üzerine böyle bir, e, kağıt da koydum nemini alması için. Üzerine servis tabağını koyuyorum ve kalıbı ters çeviriyorum. Ve kalıbı kaldırınca muhteşem bir görüntü çıkıyor ortaya. Görüntüye özellikle bayıldım. Hatta keki kesmeye kıyamadım. Ve hiçbir şekilde yapışma, öyle kekte böyle bir görüntü bozukluğu yok. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten harika oluyor. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Videoyu sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Yoruma fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. İsterseniz bir kalp de bırakabilirsiniz. O da kabulüm. Başka güzel tariflerde buluşmak istiyorsanız eğer kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın. Kekin hemen bir dilimini de göstereyim. Yumuşacık pamuk gibi bir kek oldu. Mutlaka ama mutlaka deneyin.